Avrupa'daki demokrasi güçleri. Oylarımız HDP'ye. Avrupa'da faaliyet gösteren çok sayıda parti, kurum, sivil toplum örgütü, aydın ve siyasetçi yayınladıkları ortak deklarasyonda, 7 Haziran seçimlerinde HDP'yi destekleyeceklerini açıkladı. Avrupa Barış ve Demokrasi Meclisi ABDEM ve Demokratik Güç Birliği bileşenleri basın açıklaması ile Avrupa ve ülkemiz kamuoyuna, seçimlerde izlenecek rotalarını deklare ettiler. ABDEM, 15 Mart Pazar günü saat 13 itibarı ile Köln Porz Alevi Kültür Merkezi Cemevi'nin misafirliğinde, Türkiye'de yapılacak 7 Haziran 2015 genel seçimlerinde ABDEM ve Demokratik Güç Birliği'nden oluşan bileşenlerin ortak tavrını kamuoyuna beyan eden basın açıklaması kamuoyu ile paylaşıldı. Basın toplantısına başta YOL TV olmak üzere birçok TV ile birlikte, gazete ve dergilerin muhabirleri yoğun ilgi gösterdi. Bazı TV'ler, MED NÜÇE TV canlı olarak açıklama yayınladı. Basın toplantısına başta YOL TV olmak üzere birçok TV ile birlikte, gazete ve dergilerin muhabirleri yoğun ilgi gösterdi. Bazı TV'ler MED NÜÇE TV canlı olarak açıklama yayınladı. Basın toplantısına Avrupa'da örgütlü, 60 yakın sivil kurum temsilcisi ve tüzel kişiler gerek imza koyarak ve gerekse de bir fiil basın toplantısına katılarak, basın açıklamasına destek verdiklerini açıkladılar. Katılımcılar aynı zamanda seçim ittifakına katılacaklarını beyan ettiler. Katılımcı sivil toplum kurumlarının, Avrupa'da HDP Halkların Demokratik Partisi'nin seçim faaliyetlerinde nasıl destek sunulacağına ilişkin düşüncelerini paylaştılar.
Bileşenleri, Demokratik Güç Birliği bileşenleri ve HDP'yi desteklemek üzere bu toplantıda hazır bulunan dost kurumlar ve şahsiyetler bulunuyor. Bugün hepimizin bir araya gelmesinin nedeni 7 Haziran 2015'te Türkiye'de gerçekleşecek olan seçimlerde
Basına ve kamuoyuna. 7 Haziran 2015 genel seçimleri deklarasyonumuz Avrupa'da oylarımız HDP'ye. Türkiye'de 7 Haziran 2015'te yapılacak genel seçimler farklı inançlardan, uluslardan, mezheplerden halklarımızın ve kadınların geleceği için, özgürlük ve demokrasi mücadelesinin daha da büyütülmesi için tarihi önemdedir. 13 yıldır iş başında olan AKP hükümeti, Kürt halkının, Alevi halkının eşit haklar talebine, işçi sınıfı ve emekçilerin, ezilenlerin, gençliğin ve kadınların insani taleplerine yanıt olmak bir yana her fırsatta saldırgan bir politika izledi. Bugün de, diktatörlüğünü pekiştirmek için iç güvenlik yasa tasarısı gibi yeni adımlar atıyor. 30 yıllık savaşın bitirilmesi, Kürt sorununun demokratik çözümü konusunda başlatılan görüşmeler hala müzakereye dönüşmedi. Alevi halkımızın eşit yurttaşlık hakkı talebi yerine getirilmediği gibi eğitim sistemi daha da gericileştirildi. AKP özgürlük ve demokrasi mücadelesinin en büyük engelidir. AKP, CHP, MHP gibi düzen partileri, ırkçı, şoven, cinsiyetçi ve sermaye yanlısı politikalarıyla halklarımızın özgürlük ve demokrasi mücadelesinin karşıtıdır.
HDP, Yeni Yaşam çağrısıyla Türk'ü, Kürt'ü, Asurisi, Süryanisi, Ermenisi, Lazı, Rumu, Çerkezi, Romanıyla, Müslümanı, Alevisi, Hristiyanı, Ezidisi ile tüm halklarımızın özgürlüğü, eşitliği ve kardeşliği için mücadele ettiğini bir kere daha deklare etti. HDP Kobane'de, Rojava'da, Suriye ve Irak'ta, Orta Doğu coğrafyasında özgür ve onurlu yeni bir yaşam kurmak için mücadele eden halklarından, Ege'nin karşı kıyısında neoliberal ekonomik dayatmalara karşı onurlu ve insani bir yaşam mücadelesi veren Yunan halkından da tam destek aldı. HDP etrafında bir araya gelen güçler, diğer bütün düzen partilerinden farklı bir Türkiye kurmak istediğini açık olarak ifade ettiler. Halkların barış ve kardeşlik içinde yaşadığı bir Türkiye Avrupa ülkelerinde yaşayan bizlerin de en büyük dileğidir. Yıllardan beri Türkiye'de sistem partileri tarafından sürdürülen savaş ve sömürü politikaları Avrupa'da da önemli ölçüde etkili oldu. Savaşın etkisini sürdürdüğü yıllarda Avrupa'da yaşayan Türk, Kürt ve diğer uluslardan emekçiler arasında önyargılar derinleştirildi. Kürt kurumları açıktan hedef haline getirildi. Yaşadığımız ülkelerde Türk devletinin isteği temelinde Kürt halkı ve kurumları kriminalize edildi. Ve halen de edilmeye devam ediliyor. Seçimlerde HDP'nin başarıyla çıkması aynı zamanda bu politikaların püskürtülmesi anlamına geliyor. 2013 Nevroz'undan sonra başlayan diyalog sürecini desteklemek üzere, Avrupa ülkelerinde yaşayan Türk, Kürt, Asuri, Süryani, Laz, Çerkez, Ermeni, Rum, Alevi, Ezidi, Hristiyan, Müslüman inancından kurumlar ve bireyler tarafından kurulan Avrupa Barış ve Demokrasi Meclisi ABDEM, 2 yıldır çatışmaların durması, can kaybının olmamasından büyük bir memnunluk duymaktadır. Biz, bu çatışmasızlık döneminin devam etmesini, Sayın Öcalan'la devlet arasında süren görüşmelerin zamanı yitirmeden müzakereye dönüştürülmesini talep ediyoruz. Başta Kürt sorunu olmak üzere Türkiye'nin yıllardır bekleyen sorunlarının demokratik bir Türkiye'nin kurulmasından geçtiğine inanıyoruz. 7 Haziran seçimlerinden HDP'nin %10 barajını aşması, parlamentoya girmesi bu nedenle barış için büyük bir fırsattır. Bizler bu fırsatın gerçeğe dönüşmesi için Avrupa'dan buna destek vereceğimizi ilan etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Açıktır ki, 7 Haziran seçimleri sadece Türkiye için değil, Orta Doğu ve Avrupa için de büyük bir önem taşıyor. Sandıktan çıkacak sonuçların etkisi bütün bölgeye etkileme özelliğine sahiptir. Bir taraftan Osmanlı özentisiyle bölge üzerinde egemenlik kurmak isteyen, muhafazakar yaşam tarzını halka dayatan AKP, diğer taraftan gerçekten halkların barış içerisinde yaşamasını savunan, bütün inançlara saygılı, dinin siyasete alet edilmesini istemeyen HDP var.
Biz Avrupa'daki ilerici, demokrat, devrimci ve sosyalistler olarak bu seçimlerde halklarımızın demokratik seçeneği HDP etrafında birleşiyoruz. Avrupa ülkelerinde faaliyet yürüten ve aşağıda imzası bulunan kurum ve kuruluşlar olarak, HDP'nin 7 Haziran genel seçimlerinde başarıyla çıkması için bütün olanak ve enerjimizle, tam bir seferberlikle çalışacağımızı, her türlü desteği vereceğimizi basına ve kamuoyuna ilan ediyoruz. Avrupa'da yaşayan Türk, Kürt, Asuri Süryani, Laz, Çerkez, Ermeni, Rum, Roman, Alevi, Ezidi, Hristiyan, Müslüman inancından halklarımızı, çevre savunucularını, LGBT bireyleri, işçi sınıfı ve emekçileri, ezilenleri, gençliği ve kadınları, ilerici, devrimci güçleri, tüm ötekileştirilenlerin ve umudun sesi olan Halkların Demokratik Partisi HDP'ye oylarıyla destek olmaya çağırıyoruz. Deklarasyonun imzacısı kurumlar, Avrupa Süryaniler Birliği ESU, Avrupa Sürgünler Meclisi, Avrupalı Demokratik Çerkesler İnisiyatifi, Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu, AVEK-10, Avrupa Karakoçanlar Derneği, Avrupa Kararliler Derneği, Avrupa Kürt Kadın Hareketi, Avrupa Sürgünler Platformu, Civaka Kurdli Almanya, Demokratik Aleviler Federasyonu, FEDA, Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu, DİDF, AGF, Almanya Göçmen İşçiler Federasyonu, DDKD, Özgürlük ve Sosyalizm Partisi, ÖSP, Dersim Yeniden İnşa Cemiyeti, Devrimci Proletarya Yaşanacak Dünya, Norzar Türk Ermeni İnisiyatifi, Ezidi Akademisyenler Topluluğu, Ezidi Dernekleri Federasyonu, FEK, Hollanda Türkiye'li İşçiler Birliği, HETİP, Mezopotamya Demokratik Değişim Partisi MDDP, Turabdin Dernekler Federasyonu DEDA, Koçgiriler Federasyonu, Kongra Civaka Demokratik Kurdiya Avrupa, KCD Avrupa, Kürdistan İslam Partisi, PİK, Kürdistan İslam Toplumu Federasyonu, ÇIK, Kürdistan Komünist Partisi, KKP, Kürt ve Türk Kadınları Barış İnisiyatifi, Laz Dilini ve Kültürünü Koruma Derneği, Lagebura, Nubahar, Pontuslu Yunanlıların Avrupa Federasyonu, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi, SKP, Sosyalist Kadınlar Birliği, SKB, Sosyalist Demokrasi Partisi, SDP, Soykırım Karşıtları Derneği, SKD, Bergiç Gladbach Eğitim ve Kültür Merkezi, Dersim 38 Soykırım Karşıtı Derneği, UNAKURD, Yeşiller ve Sol Partisi, Avrupa Maraş Girişimi, Avrupa Karadenizliler HDP İnisiyatifi, İç Anadolu Kürtler Platformu, Avrupa Bingöl İnisiyatifi, Kars Ardahan İnisiyatifi, Avrupa Tilkililer Dernekleri, Avrupa Kürecikliler İnisiyatifi, Kürt Enstitüsü, Demokratik Güç Birliği adına, ATİK, Avrupa Türkiye'li İşçiler Konfederasyonu, ADHK, Avrupa Demokratik Halklar Konfederasyonu, NAVDEM, Almanya Demokratik Kürt Toplum Merkezi, YXK, Kürdistan Öğrenciler Birliği, ADEF, Avrupa Demokratik Dersim Birlikleri Federasyonu. Seçilmişler, Atilla Toptaş, Basel Kanton MV, Cansu Özdemir, Sol Parti Hamburg MV. Mehmet Kılıç, Yeşiller Federal MV. Mehmet Yıldız, Sol Parti Hamburg MV. Sevim Dağdelen, Sol Parti Federal MV. Şahsiyetler, Avukat Filiz Kalaycı, Avukat Mahmut Şakar, Doğan Özgüden, Doktor Işık İşcanlı, Fevzi Karadeniz, Hacı Çelik, Koray Düzgören, Memo Şahin, Metin Ayçiçek, Murat Çakır, Necati Aybay, Profesör Mihran Dabak, Süleyman Ateş ve Teslim Töre.